Zaten biz yokmuşuz. Cesaret yokmuş. Yiğitlik, mertlik yalanmış. Ölümüne arkadaşlık, dostluk filan palavraymış. Racon bitmiştir.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız.
Çaba sade yeteneğin önüne geçer çünkü başarı sadece çalışanların hakkıdır. Bu devirde her şeyin bir bedeli var, ondan bol bol gülümse çünkü maliyeti sıfır. Sevmiyorum konuşanı, bütün laflar ezber, ya beyaz ya da siyahsındır, ne bu hareketler. Sizin gibi dönekler yağmurdan sonra çöker, o anda gri olur gökkuşağındaki renkler. Uzun yolun para kazandıkça onlar ise gitmeyi seçti. Sorsam ben de ağırdım, zamanla hafifledim bir bir. Öylece gitti yıllarım, bir kalemde sildim. Bir ton lavuk gelip geçti, hepsi birbirinden farklı. Aynı yönleri ise hepsi kardeşimdi. Bir ton arantı ve kuruntuyla geçti gençliğim. Geldi bir tane kız, bir gecede bitti gençliğim. Eski defterleri istesem de kurcalamadım. İstesem de başkasına hiç yazamadım gülüm.